Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Görüldüğü üzere saatler 12.45 dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Uşak Seramik Sanayi Anonim Şirketi hissesi USAK. USAK bugün de maalesef taban oldu. Dün de tavan açıp taban olmuştu anımsanacağı üzere 41,5 lirayı göstermişlerdi dün ki bu seviye tarihi zirvesiydi hissenin. Bilindiği üzere 10 liranın altından başladığı tavan serisinde 41,5 liraya kadar dün gelmişti. Tavan açıp ardından iki kez devre kestirip ve sonrasında da tabana kadar basmışlardı dün hisseyi. Bugün ise direkt olarak taban açtı ve halihazırda da tabanda işlem görmeye devam ediyor. Görüldüğü üzere taban açtığı ve tabanda da işlem görmeye devam ettiği için gün içerisinde görmüş olduğu en düşük seviye bu 30 lira 60 kuruş. Ağırlıklı fiyat ortalaması yine hakeza aynı şekilde 30 lira 60 kuruş seviyesinde. Yeni bir kap bildirimi yok. Dünkü devre kesicilerini görmekteyiz. Saat 10'da ve saat 10.17'de gelen. Bugünkü ağırlıklı fiyat ortalamasının 30 lira 60 kuruş olduğunu söyledik. Hacmi şu ana kadar saat 12.46'ya kadar 161 bin lot oldu. Bunun da TL karşılığı 5 milyon lira olarak gerçekleşti. Gelelim AKD ne durumda? Bugün bu saate kadar hisseyi kim aldı, kim sattı? Bunlara göz atalım. Önce AKD'si ile başlayalım ve ardından tahtasına geçelim. Alım tarafında bugün Garanti Yatırım ilk sırada 36 bin lot ile Ak Yatırım 22 bin lot, İş Yatırım 20 bin lot, Ziraat 12 bin lot, Vakıf 11.500 lot ve diğer aracı kurumlarda 54 bin lota yakın almışlar. Satıcı tarafta Meksa'yı ilk sırada görüyoruz, 120 bin lot. Dün ilk sırada olan A1 Kapital bugün de ikinci sırada 36 bin lot satmış şimdiye kadar. Peki tahta ne durumda? Bu saatlerde tahtada 30 lira 60 kuruş seviyesinde neredeyse 10 milyon lot satışta bekliyor. Bunu 30 lira 60 kuruşla çarptığımızda 300 milyon liranın üzerinde tabanda mal beklediğini görmekteyiz. 6000 emirde yaklaşık 10 milyon lota yakın satış emri olduğunu görüyoruz. Satıcı tarafta da halihazırda A1 Kapital satmaya başlamış durumda. Sabah Meksa satıyordu. Alım tarafı ise daha dağınık. Garanti, Yapı Kredi görüldüğü üzere 1 lot, 5 lot, 10 lot, 90 lot, 100 lot şeklinde farklı farklı alıcılar görülmekte. Bilindiği üzere hissede takeover süreci vardı. Zaten bu nedenle hareketlenmişti. 10 liranın altından başladığı tavan serisiyle hisse 40 liranın üzerini görmüştü. 9 Ağustos'ta olağan genel kurul tekrarlanması var. Zira ilki yapılamamıştı. Burada da şirket el mi değiştirecek yoksa yönetim aynı şekilde devam mı edecek? Bunlara yönelik olarak görüşmeler, oylamalar yapılacak.
Dün tavanda giren ve maalesef tavan bozduktan sonra yeniden tavan kitler ve benzeri gibi düşüncelerle girenler şu anda zararda beklemeye başladı. Bundan sonra ne olur? Açıkçası daha önceki çektiğimiz videolarda da söylediğimiz üzere kestirmesi son derece zor bir tahta. Temmuz ayının başında henüz 10 liranın altındaydı. Şimdi geldik 40 liranın üzerine ve oradan da 30 liraya kadar bastılar. Tabanda maalesef son derece yüklü satış bekliyor. Umarım kısa zamanda toparlar ama sanki bugünü böyle kapatacak izlenimi var. Haftaya da pazartesi de muhtemelen yine kötü açma gibi bir durum yaşanabilir. Zira 10 milyon lot var tabanda. Bu tabanda bekleyen lotlar silinmedikçe ya da satılmadıkça taban bozmaz bilindiği üzere. Bu arada buna da antiparantez bir açalım. Birkaç arkadaş yorum yazmış neden satamıyorum diye. Arkadaşlar çünkü tabanda 10 milyon lot satış emri bekliyor. Yani sizin yazdığınız emirler ancak şuradan sonra sıraya girebiliyor. Buraya da kim yazdı bu lotları? Görüldüğü üzere Meksa yazmış, A1 Kapital yazmış. Yani oradan işlem yapan daha doğrusu yatırımcılar yazmış. Onların arkasına düşmüştür sizin emriniz muhtemelen. Onların emri ya satılacak ya onlar silecek de sıra size gelecek. O şekilde ancak satabilirsiniz. Dolayısıyla bugün o emirler satılmadıkça ya da silinmedikçe sıranın size gelmesinin bir hayli zor olduğu görülüyor. Maalesef biraz önce de belirttiğim gibi yorum yapılabilir bir tahta konumunda değil. Son derece volatil, bir hayli hareketli, 10 liranın altından 40'a geldi. Mutlaka tek söylenebilecek şey şu. İşlem yapmak istiyorsanız dahi bu tahtada tüm videolarımda söylüyorum. Paranızı 3'e 4'e 5'e bölün. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler yarın için, yarın hafta sonu, mutlu hafta sonları ve gelecek hafta içinde şimdiden herkese bol kazançlar.